Tayin sorunu, üniversite idari personelinin tayin sorunu ile ilgili çokça yayın yaptık. Yine yapmaya devam edeceğiz. İyi bir şekilde memurun, normal memurun haklarının aynısı tesis edilene kadar üniversite idari personeline 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi çalışan diğer memurlara tanınan hakların aynısı tanımlanana kadar biz bu konuyu gündemde tutmaya, bu konuyla ilgili çalışmalar yapmaya, sendikal mücadelemizi vermeye devam edeceğiz. 6 ve 7. dönem toplu sözleşmede çalışma yapılması kararı alındı. Hiçbir çalışma yapılmamıştı. 2 hafta önce YÖK bir hazırlık çalışması başlattı. Ancak onda da yine bir belirsizlik var. Bir veri toplandı. O veriler nasıl kullanılacak, ne yapılacak, nasıl bir çalışma yapılacak, kriterler ne olacak? Bununla ilgili doğru düzgün bilgiye hiç kimse sahip değil. YÖK de bu konuda bir açıklama yapmadı. Muhtemelen YÖK'teki kişiler de bunu tam olarak bilmiyor ki bizim YÖK'le yapmış olduğumuz görüşmede bu konuyla ilgili detaylı bilgiye sahip olmadıklarını söylediler. Biz konunun takipçisi olacağız ve bu sorun dediğim gibi üniversite idari personelinin diğer memurlarla aynı seviyede tayin hakkına sahip olana kadar çalışmalarımızı yürüteceğiz. Önümüzdeki günlerde muhtemelen çalışma hızlanacaktır. Bu çalışmanın önemli olan hem kısa zamanda yapılması hem de mağduriyeti ortadan kaldıracak şekilde puan usulüne dayalı tayin sisteminin kurulması. Bu yapıldığı zaman o zaman memur, üniversitelerde çalışan memurlar gerçekten memur olduklarını hissedecekler. Üniversitelerde bu sistem kurulduğu zaman üniversitelerin personel yönünden dengesizlikler oluşacağı düşünülüyor. Bu sürekli bahane olarak öne sürülüyor. Biz de sendika olarak şunu söylüyoruz. Puan usulüne dayalı tayin sistemi kurulsun. Yükseköğretim tazminatı da kurumların gelişmişlik düzeyine göre ya da personel yeterlilik durumuna göre %50 ile %80 arasında teşvik sistemi şeklinde verilsin diyoruz. Çünkü 2014 yılında yükseköğretim tazminatı akademik personele tanımlandı. İdari personel o zaman görmezden gelindi. O zamandan beri biz sendikamızın kuruluşundan beri bunu talep ediyoruz. Bu konuda hem hukuki olarak mücadele başlattık hem de eylemsel anlamda mücadeleye devam ediyoruz. Yükseköğretim tazminatının teşvik sistemi şeklinde verilmesi de hem kurumların personel problemi yaşamasının önüne geçecektir hem de üniversite idari personelinin tayin sistemi tam anlamıyla kurulmuş olacak. Ayrıca da üniversitelerin teşvik edici bir sistem hayata geçmiş olacak. Çünkü yükseköğretim sisteminden sürekli çıkışlar oluyor. Yükseköğretim sisteminde tayin sistemi yok doğru düzgün. Diğer memurlardan daha düşük maaş alıyor. Ekstra bir hiçbir tazminattan faydalanamıyor. Niçin dursunlar? Üniversitede çalışan memurlar niçin üniversitede emekli olana kadar çalışmak istesinler? Fırsatını bulan, torpilini bulan, adamını bulan farklı kurumlara, özellikle yerel yönetimlere ya da kamu iktisadi teşebbüsleri gibi yerlere yeniden sınava girerek ya da daha farklı yollarla geçiş yapıyorlar. Bu da yükseköğretim sistemindeki memur sayısının azalmasına neden oluyor. Yükseköğretim kurumlarında Kurum hafızasının oluşmamasına neden oluyor. Bunun için hem tayin sistemi hem de yükseköğretim tazminatının kurumların gelişmişlik düzeyine göre artırımlı olarak verilmesi gerektiğini buradan bir kez daha ifade edelim. Bu konunun da sonuna kadar takipçisi olacağız. Sendika olarak üzerimize düşeni fazlasıyla yapmaya gayret göstereceğiz.